Bugün sizlerle beraber eski Brawl Stars oynuyoruz. Sesimizi yükseldik. Hmm. altı yüz doksan beş oldum en son. Bro, bro açmak için bekliyorum ha. Bro istiyorum ben. Kaç seviye abi bu Barley? Ama hadi yükselttim için. Hayır, bunu yükseltmem. Sorry diyorum. Abi bunu tek vermedim abi. Leon hiç oynamıyor. Abi her bütün girince bir efsane çıkıyor. Bak. Kulübe otuz elmas kodu yazdılar. otuz elmas kodu yazdılar. yedi bin oldum bir o eski bir, bir bakalım. Kod ve ayağımız yazmış mı? Hiçbiri bot box bok mu? Benim aklı bok çıktı. seksen elmasa. Mega kutu alayım mı acaba? Al. Ben alayım. Ben TikTok'um yok benim. Ya, neyse. Biz biriktiriyor. Bizim mega kutu için mega kutuyu istiyorum ama açamıyorum.
Brawn and
Ben ecemimi. Abi oyun çok eski değil. Çünkü lan bir iki üç dört yedi sekiz dokuz on beş on altı yedi on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi beş karakter var abi, yanlış yazmış. Peki E M Z nerede? E M Z nerede? E M Z dokuz bin kupada mı? Ana E M Z yok. Açayım. Yazar. O yedi elmas mı? Çok güzel lan. Altın. Oo, El Rodo Primo'ya eskiden de varmış. Şu bu yeni kostüm ha. El Rodo'ya bak lan. Ama otuz elmas. Şimdi yirmi dokuz bu bir, bir tane elmas uçur. Bok gibi. Hmm. Spike ben çıkarım abi, ne para vereceğim. Çıktı zaten yoğun. Hmm, çatma yine geldi. Abi Yıldız Şerif on bin elması veriyor her oyun abi. En pahalı kostüm. Bu en pahalı kostümle oyuna girdim. Bu çok pahalı. Hmm. Yıldızlar fırlatıyor abi, bir de en pahalı. Bu efsane bir kostüm. Ah!
Attı ya. Attı ya. Attı ama ya. Aa, kuşatma robotu da geliyor. Hadi eyvallah. Ya şuna saldırayım. Al! Abi. Bu nasıl bir mantıksal oyun ya? Bok gibi oyun. Şu an bu bizi çok zorladı. Hı. Canıma desin. Lan yeter ama. Bir kazanacağız oğlum. Cennet geçiriyor bize. Benzi öldürdükleri. Hadi yok. <coughs> Üç üç mü? Hmm. Mal bu ya. Yanına geldim ha. Dört seviye onlar iki daha. Yeniyoruz yeniyoruz. Son anda. Ne? Oo, son anda yendik. Son anda yendik. Son anda yendik. Son anda yendik oğlum. Nasıl bir şans? Açtım. Abi niye elmas vermiyorsun ya? Kuşatmayı sevmedim abi. Güzel kötü. Güzel de kötü biraz. Haritamız nasıl haritaya uygun? Hmm, bu haritada Colt gider oğlum, çok açık o. Açık olsa da açık abi. Colt arar ya. O Frank gelmiş. Keşke olsa onun Frank çıkmasını istiyorum. Hadi destanslar kaldı ya artık. O yüzden az gelecek. Sofitam. Sofitam. Franks. Frank. Au.
Ay tek attım. Ne yapıyorsun oğlum? Malmışsın. Oo burada. Hmm. Hmm. Ben taşırım oğlum takımı. Ama taşımak falan yoktu bu bugünlerde. Ama bugünlerde taşımak olsa keşke. Oo on yedi. Biz on yediyiz. on dört mü mal Nita? Ben olsam taşırım. Buradasın biliyorum. Kopyalanın gücü abi. Böyle karakterlerine laf atmayın. Siz de ölürsünüz. Eh. Bana vurmadı. Mal Frank hata yaptı. Aa! Nita malı öldü şimdi. Ha, öldü mal. Torfitam. Son anda bizim şeyli adamdır diyorum. Geçiyorum. Ama ben yok ettim haritayı. otuz dörde kırk dört mü? Yuh, yüze kadar mı çıkabiliyor bu? Oğlum yüze kadar çıkabiliyormuş mu? Yuh yani yüze kadar çıkıyor. Neyse. Bak bro alınca Dynamike alıyoruz. Bo'yu alıyoruz. Son karakterimiz Tick'ten sonra hep o son karakterimiz olmuş. Hep mega kutu veriyor. Bir de on dört, on dört bin beş yüzde bitiyor kutular. Kupalar bayağı kısa. Kısa.
Give me a beat.
Gene
Time to take care of the weeds.
dokuz seviye. Hı. Tamam başka yükseltmiyorum ama ben karakteri. Ben niye yükselttim? Hiç yükseltme almıyor artık karakterlerim hadi. Bitti. Zorlanıyorum, karakter çıkması lazım çünkü. Artık yükseltmiyorum. Umurumda değil karakterleri. Fulleme. Full.
Tamam. O Dynamite dedeye bak. Dynamite. Mal Mike'a bak. Ha, harbiden malmış. Karşı takım mal, ben öldürdüm. En güçsüz karakterini aldım oyunun. Bunu Draco'ya girmişti ama karşı tek, tek mesafeli. Ananın iki. Abi on sekiz miyiz biz? Mal Mike kazandırıyor bizi. Yine de mal derim sen. Ama zamanında alacağım alacağım. Almazsam olmaz dedi.
Like whatever.
Two friends. Öldüm ha. Biz dört yüz mü? Kaç vuruyor abi biz? Çok geniş olması var mı? kırk, otuz bir mi? Kaç takımın sayısı bu, ne yapayım? Almanya falan kaç gider. O umurumda mı? İşte gitar çaldım. Sizce? Bak güzel gitarımdı bu. Gitar çaldım. elli beş oldum şimdi. Bak demin kırk dört. En yüksek bu şu an bende. Bak jeton katlayımız yirmi, yüz yirmi de daha var. Daha gelmedi. Nereye saklamadım? Küçükten büyük yapak mı oğlum hadi. Küçük büyük yapacağım. El Primo senin tipin. Oo. Saygına girdim. on ikilik kaldım. on iki milyon düşman.
El Primo yürüyüşümüzü. El Primo
Nasıl olmuyor?
Joy time. Joy time. Bir şey olmaz. Kal.
Brock teşekkür ederim. Bana gel yaptığın için. Kendini aldığın için. Uy. Şunun gücüne bak abi. Şunun bu kadar bir gücü yok. En güçlü Greekler. Kadar öldüreceğim ben onu. Baça bak. Primo. Sersemletemez, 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 sersemletemez. Oo, bizim Frank öldürdü abi. Frank bir hesabı çıkmıştı sıfır Mix Brawl hesabına. Sigma Brawl daha güzel. Sersemletme beni. Neyse ben engel çektim. altmış iki. Two time. Dimolur like Dory. Vuramadı ultiyi. Bot. Botlar ulti vuramaz dediler. Botlar ulti vuramaz derler. elli yedi oğlum da. Bu yirmi yedi canı var. Ama elli yedi. Nasıl kırk sekizmiş. Ah! Uçuyor Primo. Bak canı on altı kaldı daha otuz dört. Bu kadar bir büyüklük olamaz. kırk dört bin canı varmış eskiden. Demek ki. El Primo. El Primo. Sana şu an fena vuruyor abi. Bak bir keresinde maç oynuyorum. Ben kazandım. İkinci yaptı beni. Sigma Brawl. Senin gibi oynuyorum. Ateşe git. Niye diyorum yok?
Arama, Baki S.